Ya hoca bir dur hele anlatacağım. Şimdi ben geçen bu L G S sorularını çözeceğim dedim. Bir başladım, başı başka, sonu başka. Soru beni çözüyor resmen. Beynim error verdi. Kalem elimde ağlamaya başladı. Sonra dedim ki dur lan Tevfik, bu böyle gitmez, bir çift matematiğe uğra. Yeminle o günden beri videolara kilitlendim. Çözümler akıyor, kafam açıldı, bildiğin upgrade oldum. Artık sorular bana bakınca abi biz yanlış geldik galiba diyor. Sen de hala abone olmadıysan bak vallahi yazık edersin kendin. Hem komik hem öğretici hem de Tevfik garantili. Çift matematikle L G S hayal değil hacı, hedef. Hadi butona bas, zili de çak, dersi kaçırma, sonra yine ben bir şey anlamadım diye ağlama. Canım kankim.
Selamlar gençler. Karşımızda eğimle ilgili bir soru var. Bak, eğim sınavınızda var. Yani bu soruda örnek soruysa o zaman bu soruya benzer bir soru sınavınızda olma ihtimali çok yüksek. Çok dikkatli bir şekilde dinlemeniz lazım. Tabii ki öncelikle videoyu durduruyorsunuz, bir kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra çözemedin mi? Aç. Hatta çözdün mü yine aç. Çünkü belki başka bir yoldan çözmüşüzdür. Bu size fayda sağlar. Gelin sorunun çözümüne bakalım. Dikdörtgen şeklindeki iki özdeş kartonun uzun kenarları şekil birdeki gibi çakıştırıldığında B C'nin eğimi bir. Bak böyle çakıştırdığım zaman B C'nin eğimi bir oluyormuş. Bu ne demek? Eğim nasıl bulunuyordu? Dik olan kenar bölü yan olan, yatay olan kenar. E, o zaman eğimi bir ise ben bunları böldüğüm zaman bir yapıyorsa o zaman burayla buranın oranı bir yapmalı. O zaman ben buraya x santimse buraya da x santim demek zorundayım. Çünkü oranının bir çıkması lazım. Burada bir problem yok. Üstteki karton sağa doğru şekil ikideki gibi on sekiz santim kaydırılıyor. Bak bunu on sekiz santim kaydırıyorum ama burası hala x olacak. Çünkü burası değişmeyecek. Ama burası x artı on sekiz olarak değişecek, azalacak, e, pardon artacak. Ve bu durumda B C'nin yeni eğimi iki bölü beş. Yeni eğimini bak buraya bakarak hesaplayabiliriz. Dikey kenar x, yatay kenar x artı on sekiz. Bu da neye eşit? iki bölü beşe. Hemen gel x'in ne olduğunu bulalım. İçler dışlar çarpımı yapacağım burada. Şuradan devam ediyorum. Evet, iki çarpı x artı on sekiz, iki x artı otuz altı eşittir beş x. Burada üç x, iki x'i karşıya gönderdim. üç x eşittir otuz altı, x eşittir on iki. Bize neyi sormuş? Kartonlardan birinin kısa kenarı. Zaten x değil miydi? X'ti. Cevabımız on iki. Ne kadar da kolaymış gibi çözdük ama bilmeyen yapamaz. Sen biliyorsun, bu saatten sonra sen bu soruyu yapacaksın, kaçırmayacaksın.